Canım?
Neriman, cama çıksana.
Cama mı? Macit, ne yapıyorsun sen orada? Kapıya gelsene.
Yok, böyle gizli saklı daha güzel.
Deli misin sen?
Senin delinim ben.
Peki o elindekiler ne öyle?
Sürpriz.
Doğuyor karanlığa. Anılar
Bir yıl sonra bugün yanında uyanacağım.
akıyor ruhuma.
Bir yıl sonra bugün seni yine bugünkü gibi seveceğim.
Doğuyor karanlığa.
Çünkü benim tek gerçeğim, tek sevgilim sensin.
Anılar damarlarımdan
Seni hep seveceğim.
Bak gözlerime,
Ta ki ikimiz de böyle görünene kadar. <laughs>
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Çok güzeller.
Canım benim. İnan seni burada sonsuza kadar beklerim. Ama yarından sonra bunlara hiç gerek kalmayacak.
Uzanalım yan yana.
Evladım.
Basıldık Neriman.
Ne?
Evladım ne yapıyorsun sen burada?
Şey, ben
Yavrum bir gün sonra düğününüz var. Ne işin var böyle kedi gibi sokaklarda?
nostalji yapalım dedik Gülter Hanım.
Nostalji. Çocuğum bir sürü işimiz var. Hadi bakalım sen evine git hadi.
Çok doğru. Ben gideyim o zaman.
Hadi.
İyi akşamlar Gülter Hanım.
İyi akşamlar. Hay Allah'ım. Allah akıl fikir versin size.